Merhaba arkadaşlar. Gün geçmiyor ki böyle teknolojide mükemmel bir, müthiş bir sıçrama yaşanmasın. Bugün yine böyle bir teknoloji haberiyle ben kendimden geçtim. Open e, A I'ın çıkardığı yepyeni bir teknoloji var arkadaşlar. E, ChatGPT. ChatGPT. ChatGPT e, piyasaya sürüleli daha birkaç gün oldu ve bu birkaç günde bir milyon kullanıcıyı çoktan geçti. Milyonlarca kullanıcı şu anda e, ChatGPT'yi aktif olarak kullanıyor. Hatta ben e, böyle müthiş bir trafik var. Şu anda sisteme girmeme izin verilmiyor. Çok fazla yoğunluk ve ilgiden dolayı. Bu arkadaşlar tarihin akışını değiştirecek. Bütün meslekleri dönüştürecek. Yazarlığı, içeriği, içerik geliştirmeyi, e, tasarımı, sanatı, eğitim dünyasını, bütün organizasyonları, şirketleri, her şeyi baştan sona değiştirecek bir devrimden bahsediyoruz. ChatGPT. Bu daha önce ben bu konuda G P T üç ile ilgili zaten e, siz beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bununla ilgili yazılar yazdım, videolar yaptım. G P T üç ile yazdım, ilgili yazdığım yazıyı e, aşağıya bırakıyorum. E, bu G P T üçü artık chat'e dönüştüğü bir döneme geldik. Dolayısıyla her şey çok daha e, etkili bir şekilde ilerliyor artık ve çok ak- bayağı da akıllandı bu sistem. E, dolayısıyla siz ona komut verdiğiniz zaman inanılmaz şekilde e, çok hızlı bir saniye, birkaç saniye içerisinde bütün yanıtları önünüzde sıralıyor. Ben bunu test etmek için hemen bir şey yaptım. Arkadaşlar iki bin otuzla ilgili araştırmalar yapıyorum ben. iki bin otuzla ilgili bir sürü kitaplara bakıyorum, internete bakıyorum. Kafam ambale olmuştu yani. Dedim bu G P T'ye sorayım. Yani G P T ne diyor? ChatGPT ne diyor? Ee, ya da bu G P T üç ne diyor? İkisine de sorabilirsiniz. Ee, bu, bu nasıl kullanabilirim? Bununla ilgili arkadaşlar bir makale yazdım. E, o makaleyi de aşağıya bırakıyorum. Ee, yani on tane soru sordum arkadaşlar iki bin otuz yılıyla ilgili. E, şu anda bütün futuristler, teknoloji uzmanları, tasarımcılar, içerik geliştiricileri, akademikler, işte, e, akademisyenler, herkes, girişimciler, herkes bu G, e, şeyi G P T, ChatGPT'yi konuşuyor arkadaşlar. Ve bir milyon kullanıcıya ulaşmak sadece beş gün aldı ChatGPT için. Yani mesela Netflix'in bir milyon aboneye ulaşması üç buçuk yıl almıştı. Airbnb'nin bir milyona ulaşması iki buçuk yıl almıştı. E, şu anda geldiğimiz noktada bakın, e, ChatGPT sadece beş günde bir milyon kullanıcıya ulaştı. Ve bu bütün her şeyi dönüştürecektir. Yani dediğim gibi Rönesans niteliğinde, devrim niteliğinde bir şey. Ve şu anda böyle bütün alanda uzman kişiler heyecanla bundan bahsediyorlar. Bu bir tesadüf olamaz. Gerçekten çok böyle inanılmaz bir değişim çağında yaşıyoruz arkadaşlar. Artık böyle senelerin değişimini Ve haftalar içerisinde yaşıyoruz. Bu da öyle bir değişimlerden biri. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Ve ben çok iddialı konuşuyorum. Yani eğer bu teknolojileri kullanabilirseniz sizin etkinliğiniz, kreatif düşünceniz en az on katına çıkacak. Belki yüz katına çıkacak yaptığınız işte. Ben mesela yazar olarak bunu kullanmaya çalışıyorum. Fütürist olarak ve bir sürü şeyler geliyor. Yani bir kere mesela yazmaya çalıştığınızda hemen başlayamıyorsunuz ya yazmaya. Bu G P T üç ya da işte bu ChatGPT bu önünüzdeki bu yaz, yazma ile ilgili bütün engelleri kaldırıyor arkadaşlar. Bu inanılmaz bir devrim. Ben bunu bakın test ettim. Şöyle hemen size ne, ne soruları sorduğumu, bu yazıyı aşağıya bırakıyorum, detaylı okuyabilirsiniz. Dedim ki ilk soruda, birinci soruda iki bin otuz yılına en iyi nasıl hazırlanırız? Daha doğrusu şöyle, bu yeni teknolojilere ve yeni işlere nasıl en güzel şekilde hazırlanırız? Bu, bu konuda bir kompozisyon yaz. Bir yazı yaz dedim. Hemen çok güzel, aklı başında bir yazı çıkardı bana. Geleceğin iş dünyasını anlamalıyız diyor. Becerilerimizi hızla arttırmalıyız diyor. Networkingle bizi ileriye taşıyacak, on x'e ulaştıracak kişilere ulaşmalıyız diyor. İnsan, bizi insan yapan soft becerilere, iletişime odaklanmalıyız diyor. Bizi robotlardan ayıran ve de diyor girişimci olmalıyız. Bak bunlar arkadaşlar bizim size söylediğimiz şeyler değil mi? Bakın aynı şeyi yapay zeka da bunları söylüyor yani. Bu, birinci soru buydu. İkinci soru en e, sürpriz şeyler neler olacak? kırk tane bana dedim bir liste çıkar. En önemli teknolojilerin listesini çıkar. Bakın neler söylüyor. Ee, uçan arabalar, e, uzayda yaşam başlangıcı, e, beynimizdeki makine ve bilgisayar arası geçişi yapacak olan Neuralink gibi teknolojiler, e, Metaverse, o işte bu sanal gerçeklik, bunun hayata yayılması, insan ömrünün yüz, yüz yaşından fazla e, hale gelmesi, e, küresel ısınmanın yavaşlatılması, e, evrensel e, gelirin yaygınlaşması ve bunu otomatik hale gelmesi, robotların hayatımıza, mutfağımıza, evimize kadar girmesi, e, düzenli olarak Mars'a gidiş gelişler, gezegenler arası gidiş gelişler, dijital e, paraların bütün dünyada yaygınlaşması ki bütün merkez bankaları şu anda blok zinciri üzerinden dijital parayı şu anda bile başladılar çıkarmaya. Çok yakın zamanda artık normal para ortadan kalkacak, dijital para geliyor yani. E, yapay zekanın insan zekasına yaklaşması, e, kendi kendine sizi e, tanı, teşhis koyacak olan dijit, e, medikal araçlar, e, Otomatik tarım. Bütün e, yeryüzünü besleyecek kadar, bütün yeryüzündeki insanları besleyecek kadar otomatik hale gelmiş olan tarım. E, üç D printing, kendi kendine giden arabalar filan diye böyle gidiyor arkadaşlar. kırk tane dedim bul, kırk tane liste yaptı ve inanılmaz beni etkiledi. Ben düşünsem kuantum bilgisayarlar filan diye gidiyor yani bu. İnanılmaz bir şeyden bahsediyoruz arkadaşlar. Böyle ağzım açık kaldı ya. Ve bunu bir saniyede önüne çıkarıyor kırk tane teknolojiyi. Bu inanılmaz bir şey yani. İnsan, ben mesela kırk tane çıkar desem bayağı uğraşmam gerekir. Bu bir saniyede çıkartıyor yani. Şimdi bir başka soru dedim ki ben bunu bir sürü soru soracağım. Bakalım ne olacak yani. bir milyar dolar nasıl yaparım dedim iki bin otuza kadar. Bununla ilgili stratejiler üret dedim bana. Bir şey de demedim, o kadar. Sen how can I make one billion dollars? iki bin otuza kadar bir milyar doları nasıl yaparım dedim. Ee, hemen iş kur demiş. Bununla ilgili önerilerde bulunmuş. Hangi ürünler ve hizmetlerle çok fazla sayıda insana ulaşırsın. Yatırımı öğren. Çok iyi yatırım yapmayı öğren ve bunu e, bir çok iyi bir portfolyo kur. Uzun vadeli bir portföy oluştur. Kripto paraları öğren. Bitcoin, Ethereum, e, buralara ciddi yatırım yap ve bütün e, tasarrufunu, yatırımlarını buraya yönelt demiş. Bak bu çok önemli. E, disruptive teknolojilere, geleceğin en büyük teknolojileri Metaverse gibi, e, blok zinciri gibi, işte N F T'ler gibi, neyse yani bu teknolojilerle ilgili çok iyi uzmanlık geliştir, öğren, bunlara yatırım yap demiş. Ve girişimci ol. E, kendi işini kur, insanlara değer katacak harika şeyler bul demiş. Bak bu böyle yollar yapmış. E, dedim peki daha spesifik olur musun? Bu sefer demiş ki daha spesifik olarak e, yeni e, icatlar ve teknolojiler çıkar demiş. E, scaling yap demiş. Var olan teknolojileri e, girişimci kapitalle buluştur, melek sermayesiyle buluştur. Yeni teknolojileri dünyaya yayacak şeyde girişimleri yap demiş. Stratejik işbirlikleri oluştur demiş. Seni ileriye taşıyacak, on katına çıkartacak. E, pazarlamayı çok iyi öğren demiş. Bütün dijital medyayı, e, pazarlamayı, reklamı falan çok iyi di- kullanmayı öğren demiş. Filan diye böyle gidiyor, on tane falan o şey yapmış arkadaşlar bu şekilde. E, Ar Ge'ye yatırım yap demiş. Borsayı çok iyi öğren demiş, yatırımları. Yatırım dünyasında neler yapman gerektiğini falan söylemiş. Bayağı şey, hani ben de sıralayayım desem böyle şeyler sıralardım. Hakikaten çok başarılı arkadaşlar. Bir, bir sonraki soru, dedim ki bir milyon dolar peki nasıl kazanırım? bir milyon dolar kazanmak istiyorum iki bin otuza kadar. İşte hemen orada şeyleri demiş. Yani gelir kaynaklarını çok sayıda gelir kaynağın olsun. Beceri setini daha iyiye taşı. Meraklı ol. Yeni teknolojileri öğren. Yeni kitaplar oku. İşte portföyünü genişlet. Varlıklarını arttır. Network'ünü ileriye taşı. Doğru insanlarla işbirliği yap. E, risk al. E, compounding yap. Yani bu e, Yani, e, beceri setini, bilgilerini, e, yatırımlarını uzun vadede exponential büyüt filan, e, geleceğe ve kendine yatırım yap. Böyle bir sürü şey söylemiş arkadaşlar. Sonra dedim ki bak altıncı soruda dedim ki e, iki bin otuza hazırlanmak için benim için en faydalı olacak elli tane kitap neler dedim. Hemen pat elli tane kitabı iki saniyede çıkardı arkadaşlar ve bu kitapların birçoğu benim okumakta olduğum ya da meraklı olduğum kitaplar ama bilmediklerim de var arada. Bak insan aklım yetmiyor yani bu kadar. Hani pat diye elli tane kitap çıkardı bana. Hakikaten de iki bin otuzları anlamak için arkadaşlar işte The Rise of A I, The Inevitable, Singularity is Near, um, The Wealth of Humans, Technopoly, A I Superpowers. Bak bunlar hep klasik çok iyi kitaplardır yani. Data and Goliath, Platform Revolution, bazılarını da bilmiyorum bu arada. Exponential Organizations, Quantum Computing, Born Digital, The Glass Cage, Life three point zero. Bak bunlar çok sevdiğim kitaplar benim. Loonshots, The Age of Surveillance Capitalism, Wikinomics, Harari'nin kitaplarını koymuş. Bak Harari çok önemlidir. The Code, Silicon Valley, Homo Deus, The Power of Habit, Life at the Speed of Light, The Future is Faster Than You Think, The Second Machine Age, How to Create a Mind, Kurzweil'in kitaplarını falan koymuş. İnanılmaz yani. Ee, Work iki nokta sıfır, High Speed Society, Reinventing Capitalism, Industries of the Future. İnanılmaz ya. Yani böyle elli tane ben kafamdan düşüneceğim desem bulamazdım, yemin ediyorum. İnanılmaz beni etkiledi yani. Sonra bir sonraki soru yirmi tane mental model öner dedim ben iki bin otuz için. Onları da önermiş. Şunlar şunlar hakikaten de mantıklı modeller. Sistem becerileri, ona doksan modeli bilmem ne. Tasarım düşüncesi, exponential'ı anla. Hakikaten de gelecek için en önemli modellerden bazıları bunlar yani. Ay, şey, dilimi yutacağım ya. Yani sonra dedim ki yüz tane bana fikir üret. Çok başarılı olmak için. yüz tane iki bin otuzda çok başarılı olmam için bana yüz tane fikir ver. Bütün teknoloji fırsatlarını önüme serdi. yüz tane fikir üretti hakikaten. İnanılmaz bir şey ya. iki saniyede çıkıyor bir de bunlar. Sonra dedim ki sekiz tane bana iş fikri üret. iki bin otuzda bu yeni teknolojileri bir araya getiren iş fikirleri olsun bunlar. Bak iş fikirleri de söylüyor arkadaşlar. Şöyle demiş, e, yapay zeka ile çalışan bir akıllı ev network'ü. E, bu metaverse ile, blok zinciriyle filan entegre olacak demiş ve bütün evin enerji kaynaklarını optimize edecek. Bütün e, smart cihazları falan da bunların da beyni olacak. Bu sistemi kur demiş. Bak, bak laflara bak. İkincisi e, ne demiş? E, blok zinciri teknolojisiyle ve yapay zeka ile çalışan e, bütün hasat sistemi, ekim, e, tarla, bütün bunları otomatize eden bir tarım sistemi kur demiş. Bak.
İnanılmaz değil mi arkadaşlar? Ve en fazla getiriyi, kârı arttırsın bu demiş yani. Ee, üçüncüsü demiş, e, yapay zeka ile ve G P T üç ile Metaverse'de çalışan e, blok zinciri üzerinden alışveriş yapma sitesi üç boyutlu sanal mağazalar kur demiş. Bak bak bak. Allah aşkına ya bu nasıl bir şey arkadaşlar? Manyak bir şeye girmiyor muyuz ya? Bunlar ben <laughs> düşünsem aklıma zor gelecek şeyler ve saniyeler içerisinde bunları buluyor arkadaşlar. Ya inanılmaz bir şey değil mi bu? Ya bir tek ben mi bunu dehşetle izliyorum? Ve böyle bunun gibi pat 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 bir sürü fikir üretiyor arkadaşlar. Peki dedim Metaverse'le atıyorum yapay zekayı buluştur dedim. Metaverse'le yapay zekayı buluşturan yedi tane fikir söyle dedim. Gayet mantıklı yedi tane fikir attı önüme. Ay inanılmaz yani. Gerçekten. Mesela demiş ki bir tanesi e, Metaverse'te üzerinde çalışan, yapay zeka ile çalışan e, öğrencilere bireysel eğitim veren sanal sınıflar ve workshoplar ve eğitim sistemi kurmak demiş. Bir tanesi bu yani. Şimdi bu, bu arkadaşlar yani öyle bir şey ki gerçekten devrim niteliğinde, ben ona inanıyorum. Ve her mesleği dönüştürecek. Her mesleği dönüştürecek. Yazıyı aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Okuyun. Bakın neler sordum, neler aldım, hepsini aşağıda yazıda okuyabilirsiniz. İnanılmaz bir devrim başladı ve bu her geçen gün çıldıracak hale geliyorum. Artık bu robotlar, makineler, algoritmalar arkadaşlar öyle bir yere geldi ki bunlarsız hiçbir iş yapılamaz artık. Bak bunu net söylüyorum. Eğer işinizi kaybetmek istemiyorsanız bu teknolojileri çok iyi anlamak zorundasınız arkadaşlar. Yoksa bütün işlerinizi kaybedeceksiniz. Bütün kariyerlerinizi kaybedeceksiniz arkadaşlar. Bakın çok net söylüyorum. Bu kadar net söylüyorum. Merak edin, merak. Her şeyin başı sonu merak, yaratıcılık. Bu biraz merakınız olsun ya. Ne oluyor, ne bitiyor yani. Bak dünyayı değiştiren bambaşka bir çağa giriyoruz arkadaşlar. Farkında değiliz. Şuursuzuz. Farkında değiliz. Bu teknolojiler çok hızlı geliyor ya. Ve ben dehşet içerisindeyim ve hayretler içerisindeyim ve e, aynı zamanda da böyle benim zekamı yüz katına, bin katına çıkaracak devrim niteliğinde bir şeyden bahsediyoruz. Bu Google Search'ı falan da dönüştürecek bir şey. Google'la bunların şeyleri birleştiği zaman yarın öbür gün Google da kendi versiyonunu çıkartacak falan. Böyle inanılmaz bir yere doğru gideceğiz. Google Search'ün de geleceğini de görüyoruz aynı zamanda. Bütün bunlar robotlara da yüklenecek. Sizin avatarlarınıza falan da yüklenecek. Artık bunlar vücudumuza kadar girecek ve geleceğin kompleks problemlerinin pek çoğunun çözümünde artık bize bu yapay zeka yardım edecek. Ve G P T gibi modeller yardım et, edecek arkadaşlar. İnanılmaz, tarihin en böyle heyecan verici çağlarından birindeyiz. Tarihi bir dönüm noktasındayız. O kadar net söylüyorum arkadaşlar. Merak edin, şunları okuyun.